Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Ana nereye?
Ee, siz başlayın, ben aç değilim. E, bir torunuma bakıp geleceğim.
Ana nefesi de yolla buraya da yemeğini yesin.
Uyudu mu prenses?
Bir yarım saat inşallah.
Yangazlar, bana bakın. Size üç, hadi bilemedin dört yıl müsaade.
Hayırdır abi?
Ondan sonra iki tane güzel avrat bulacaksınız. Cennetten yeğenim geldi prenses. Ona o da lazım. Evlenip gideceksiniz. Naş. Haydi.
Yine evden kovulduk ya.
Ben alıştım artık.
Olmaz abi. Yangazlar burada kalacak.
Heh. Vallahi nefes yengem olmasa bize bu evde var ya bu ekmeği veren olmaz olmaz.
Yavaş.
Oo, Fatih Bey, şimdi öyle mi oldu?
Ya Asiye yengem, ben yengelerim diyecektim, diyemedim. Ya ben bu son zamanlarda neden söylemek istediklerimi söyleyemiyorum ya.
Ne yapacaksın oğlum? Seninki de bu kadar işte. Kısmet.
E dedin oğlum yine iyi dedin.
E biraz büyüsün. Balım ablası da izin verirse aynı odada kalırlar.
Ya ne zaman şimdi olsun lütfen. Hem ben onu sallarım.
Kızım bir dur. Önce bir emicem bir görevi bir alsın. Ha? Önce bir sallasın, yorulsun şöyle bir. Şöyle bir hışa çıksın iyicene. Ondan sonra sen alırsın görevi.
Ee, sanki senin çok hıkın çıktı.
Ne diyor ya?
He.
Allah Allah, ben kaç defa salladım bunu ayağımda.
Ay Mustafa ya kurban olsunlar, konuşturma Allah aşkına.
Hayır. Oğlum bana bak, sen böyle tüysüz tüysüz geziyorsun. Sen az bıyık sal aşağıya. Baba dediğim böyle bıyıklı olur ha. Az ağırlığın gelsin yani.
Öyle mi olur? Bırakayım mı?
Hı. Baba bak. Bak bacıma bak, bak. Baş mı kalkacak, yüz mü gülecek, ona göre bıyık bırakacak. Bak, bak.
<laughs> Yani sanki ben sana bu yeni kes Mustafa desem kesmeyeceksin öyle mi?
Yavaş.
Hayda. Yenge bir de sana.
Bana bak Mike Tyson. Gözüme batıyorsun, sağ buradan kafayı bir kodumu var ya.
Yenge bir de sana.
Hayır etme.
Mustafa.
Şşt, dema.
Deme.
Dema.
Mustafa.
Asiye dema. Bak kurban olayım ha bak.
Gönder.
Asiye.
Mustafa.
Asiye dema. Dema. Bak sakın ha, ben liseden bu yana bırakmışım ha bıyıklarımı. Ben çalışıyor eminim. İşe güzel gidiyorum. Ben geçerim bundan sonra bıyığımı beni. Kale almasın ya. Siz ne biçim komşusunuz oğlum? Olmaz öyle şey.
Allah rızası için bir de
Dur. Yavaş. Olmaz öyle.
Allah Allah. Ne olacak?
Asiye dema. Sakın.